Evet.
Sahte web siteleri e, vatandaşlar gerçek siteden nasıl ayırt edebilirler? Hangi detaylara dikkat etmeleri gerekiyor?
Öncelikli olarak şöyle yapmak lazım. Yani size bir link geldiğinde arkadaşınız dahi bu linki göndermiş olsa bile gerçek web sitesini, e, siz arama motoruna değil, üstteki, e, yazıyoruz ya, ulusal kanal nokta com nokta tr diye ya-, yazmamız lazım. Sizin, e, muhabir arkadaşınız örneğin size bir link gönderdi. Ya bu bizim kanalda böyle bir şey vardı diyerek tıkla, e, tıklayabilir misin diye gönderdiği hiçbir linki değil. Kendiniz manuel olarak ulusal nokta com nokta tr ya da ulusal kanal nokta com nokta tr diye yazmanızı öneriyoruz. Bu tabii ki e-devlet için, bankalar için, diğer yerler için de geçerli. İki, e, şüpheli hareket gördünüz. Orada böyle bir değişik bir, e, alan gördünüz. Sizden ısrarla bir veri girişi istediğini gördünüz. Bunu asla tıklamıyorsunuz. Üç, H T T P S diye geçer, e, güvenli alan. S, e, takısının, e, var olup olmadığı, yani secure bir bağlantı olup olmadığına bakmanız lazım. E, dört, örneğin yine ulusal kanaldan, e, bahsedelim. İki U'lu U ulusal kanal nokta com ya da ulusal, e, U, U, e, ulusal kanal nokta com, e, gibi sitenin birebir aynı ismiymiş gibi ama bazı harfleri çift yazılan, bazıları eksik yazılan şekilde don-, e, domain alan adları alıyorlar. E, dolayısıyla oradaki linkteki gidilen sitenin nereye gittiğini, gerçek siteyle, e, isim değişikliği olup olmadığına bakmak lazım. Ama yine de en önemlisi dediğimiz gibi farkında olmak lazım. Yani bir kişi size, e, yakınınız ya da uzağınız olabilir. E, böyle bir şey gönderdiğini düşünün. Örneğin e-, e-postayla gönderdiği, WhatsApp'tan gönderdi. Mutlaka ona bir arayıp teyit etmeniz lazım. Yani bu nedir diye sorarak hareket edebilirsiniz. Çünkü onun da hacklenmiş olup, e, birilerini kandırıyor, e, dolandırıcılar vasıtasıyla kandırıyor olabileceğini düşünerek hareket etmek lazım. E, kısacası güvenilir olmayan hiçbir siteye girmemek, hiçbir linki tıklamamak en önemli kurallardan bir tanesi.